En etkileyici duyu yeteneklerinden birine sahip olan bu etkileyici canlı, 300 kilohertzlere kadar ulaşan frekansları duyabilme yeteneğiyle tüm dünyada onu benzersiz kılar. Bal güvesinin duyu sistemi insanın işitme sınırının çok ötesindedir. İnsanlar 20 kilohertz'e kadar olan sesleri duyabilirken, bal güvesi neredeyse 15 kat daha yüksek frekansları algılayabilir. Bu ilginç yeteneğiyle bilimsel araştırmalara ilham kaynağı olan bal güvesinin işitme sistemi yüksek frekanslı seslerin algılanması üzerine yapılan çalışmalarda akustik ve biyoteknoloji alanlarında yeni potansiyellere yol açmıştır. Mia Akustik olarak doğanın bu eşsiz yaratıcılığından ilham alıyoruz. Bal güvesinin olağanüstü işitme yetisi bizim için sadece hayranlık uyandırıcı bir doğa harikası değil, aynı zamanda akustik çözümlerimizde bize rehberlik eden bir ilham kaynağıdır. Tıpkı bal güvesinin en ince frekansları algılaması gibi biz de mekanlardaki her bir ses titreşimini yakalayarak mükemmel bir akustik denge yaratırız. Biz sesin gücünü ve mekanlardaki akustiğin insan üzerindeki etkisini biliyoruz. Bu yüzden bal güvesinin işitme yetisindeki hassasiyeti geliştirdiğimiz çözümlerle buluşturuyoruz. İster bir restoran, ister bir konferans salonu, isterse evlerinizde ses izolasyonu ve düzenlemelerinde en üst düzeyde performans sunuyoruz.